Şu anda etrafımızda pek çok yabancı firma, bu son 10 senede gelen firmaların belki de yarıya yakını Dubai'ye göç etti. 2,25-2,5 dolarlara biz Türk modelleri yapıyoruz diye bizim müşterilerimize gitmeye başladılar. Neredeyse Türkiye'de üretilen özellikle ürün döküm ya da 3D döküm dediğimiz her ürün orada artık üretiliyor. İş yok, iş yok diye söyleniyor. Hayır, oradaki üreticiler yani %80-90 kapasiteyle çalışıyorlar. Üretimi yurt dışına kaydırmak bir seçenek. Bu atılacak hamlelerden bir tanesi. Üretici firmalarımızın da tekrar model geliştirme konusunda tekrar düşünmesi gereken seneler geliyor diye düşünüyorum.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii 2024'ü yavaş yavaş bitiriyoruz. Sektörümüz açısından oldukça dalgalı bir yıl geride kalıyor. Tabii özellikle sektörümüz 2024'te en çok konuştuğu konulardan biri biliyorsunuz fiyat farkı. Ama biz bugün özellikle Türkiye'den ziyade yeni bir yıldızı parlayan pazara yöneleceğiz. O pazarı konuşacağız çünkü üretim de oraya kaymaya başladı. Biliyorsunuz Orta Doğu'da hızla yükselen bir ülke oldu. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ve Dubai. Peki Dubai'de son durum ne? Orta Doğu'da ki son gelişmeler neler? Sektörümüz açısından tabii ki tüm bu ayrıntıları konuşacağız. Pazarımız Dubai'ye mi kayıyor? Üretim Dubai'ye mi kayıyor? Bütün merak edilenleri soracağız. O pazara çok hakim bir isim ve özellikle uzun yıllardır o pazarı çok yakından tanıyan bir isim. Sektörümüzün de önemli isimlerinden Simya Mücevherat Firma Ortağı Sayın Haldun Ulutürk yayın konuğumuz olacak. Haldun Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Mustafa Beyciğim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi bugün konumuz Dubai.
Evet.
Çünkü son dönemde herhalde orada bir olağanüstü bir hareketlilik yaşanıyor.
Evet.
Normalde daha çok ticaret anlamında biliniyordu ama artık üretime de mi başladılar? Bunu size sormak isterim.
Evet. Ya öncelikle Dubai tarafı ben sektörde tanımayanlar için biz o zaman Atasay bünyesinde Simya Jewelry Dubai'de Türk olarak ilk toptan firması olarak açıldık 1999 senesinde ve ben de orada oranın müdürü olarak yaşamaya başladım. Orada tabii ki hem kendi ürünlerimizi satıyorduk. Yurt dışına ilk iki senesinde özellikle İtalya'dan da ürün getiriyorduk. Uzak Doğu'dan, Kore'den, Malezya'dan da. Yani şu anki Dubai'deki toptancılar nasılsa toptan iş olarak başladık. Zaman içerisinde Üretimi neredeyse tamamını Türkiye'den ürün tedariğine çevirdik. Ben 2006'ya kadar orada kaldım ve ondan sonraki süreçte ama iç piyasada bir 7-8 sene tecrübem oldu. Dubai'ye yine gidip geldim. Son 10 senede bizim simyamızı 2014'ten beri Türkiye merkezli bir firma haline dönüştürdük. Buradan buradaki üreticilerle Dubai'ye ürün satıyoruz. Oradaki kontaklarımıza. Tabii Dubai derken Dubai aslında bir atlama noktası, atlama taşı. Oradan pek çok coğrafyaya, işte Asya tarafı olsun, bütün Orta Doğu, Kuzey Afrika bölgelerine ürünün dağıtımının yapıldığı bir toptan ticaret merkezi. Pek çok sektör içinde böyle, sadece kuyumculuk için de değil. Son şöyle bir gelişme oldu aslında Dubai ile alakalı. Üretim orada daha çok Hintli, Pakistanlı yerel üreticilerin elinde ufak atölyeler şeklindeydi Dubai'de benim bulunduğum yıllarda da. Bu son 25 senenin, benim şahit olabildiğim 25 senenin son 4-5 senesinde özellikle pandemi sonrası yavaş yavaş ölçekler büyümeye başladı üretimde. Büyük fabrikalar oluşmaya başladı. 100 kişilik, 150 kişilik, 200 kişilik. Son bir senesinde ise artık daha da farklı bir konsepte geçildi. Pek çok ürünlerimiz artık orada bizim Türkiye'de üretilen ürünler özellikle 3D teknolojisinin de ortaya çıkmasıyla biliyorsunuz bir programla 3D yazıcılara yapılıyor ve gönderilebiliyor bir e-mail ortamında. Ya da mum olarak buradaki mum üretici firmalarımız da, model çalışan firmalarımız da var. Direkt mum da satabiliyorlar. İlk başta mumlar gidiliyordu. Ondan sonra makineleri aldılar Dubai'de. Üretim kendi içinde üretmeye başladılar A'dan Z'ye. Ve baktığım zaman artık bu sene itibariyle neredeyse Türkiye'de üretilen özellikle ürün döküm ya da 3D döküm dediğimiz her ürün orada artık üretiliyor. Onun dışında başka mesela Halo'dur sektörümüzün uğraştığı alanlar, bu konularda yine şeyler var. Ben orada bildiğim bir firma Türkiye'de de ofisi olan elektroform makinesi siparişlerine kadar vermeye başladılar. Artık Dubai bu sene itibariyle bir toptan merkezi değil bir üretim merkezi haline dönüştü. Tabii bu tesadüfen de olmadı. Dubai'nin de bunda belirli planlı hareketinin de sonuçları var. Ama Türkiye'de de tabii ki çok önemli, her gün ızdırabını çektiğimiz diyebileceğim fiyat farkı konusu birincisi bunun ana vesilesi oldu. Belki %70-80. İki de şu anki ülkemizdeki ekonomik şartlar, Doların baskılanması, maliyetlerimizin yükselmesi nedeniyle biliyorsunuz burada bir sene hatta 2 sene öncesine kadar Kuyumcu kentteyiz biz şu anda. Hava parasıyla ancak yer bulunabiliyordu. Şu anda etrafımızda pek çok yabancı firma, bu son 10 senede gelen firmaların belki de yarıya yakını Dubai'ye göç etti. Yani rekabet edemedikleri için fiyat farklarıyla ve dolar maliyetlerimizin yükselmesi nedeniyle Dubai'ye gittiler ve dikkat ediyorum, yani seyahatlerimde görüyorum, hepsi üretime girmiş. Şöyle de bir şey de teyit ediyor bana. Ben genelde pek çok fuarda vakit bulursam, eğer makine kısmı varsa makine kısımlarını da gezerim. Özellikle İstanbul fuarlarında muhakkak bir saatimi, 2 saatimi ayırırım. Kendi kuyum standları değil, makine bölümünü gezerim. Şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Fuarlarımızın son 4-5 senenin en yoğun kısımları hep makine bölümleri oluyor.
Hı
Göremediğim pek çok müşterim bu 25 sene içerisinde makine bölümünde karşılaşıyorum. Artık üretici olmuşlar ama farklı teknolojiler ama makine zincirleri pek çok şeye girmişler. Dolayısıyla bu bir trend ve burada Dubai'nin dışında da üretimini ileri götüren Mısır başta olmak üzere, Fas yine kendi özelinde üretimini geliştirdi. Benim bildiğim kadarıyla yine İran'da vardı zaten geçmişte, İran da kendini geliştiriyor. Bütün bunlarla beraber bu üretim noktaları, bir de Çin gerçeği var. Otomotiv sektörü şu anda bunun şeyini çekiyor, sonuçlarını şu anda yaşamaya başladı. Döküm teknolojilerinde Çin maliyet açısından da yüksek ürünü yüksek miktarda ürettikleri için birim maliyetleri de düşük oluyor. Dolayısıyla Dubai'de Çin, Malezya, Endonezya gibi ülkelerden daha ucuz işçilikle ve buna ölçek ekonomisi, yani yüksek miktarda ürettiğiniz zaman bir ürünün maliyeti her zaman ucuzlar. Bizim Türkiye'de bunu 90'larda 2000'lerde yaşıyorduk. Sonra Kuyumcu kentinde özellikle devreye girmesiyle fason iş modelleri gelişmeye başladı ve maliyetlerimiz aslında yükselmeye başladı. Biz sürüm olduğu için işlerimizde bunu fark etmedik. Yani döküm birimleri oluştu. İşte muma dizme, cila, kaplama gibi özel uzmanlıklar bizim genel kalitemizi arttırdı sektör olarak ama toplam maliyetimizi yükseltti. Ve yani örneğin bir dökümün yaptırdığınız zaman bugün kabaca gram başına 1 dolar maliyeti var şeyimizde, atölyelerimiz açısından. Aslında bunu mesela Dubai'de, Çin'de bunu kendi içinde üreten ve yüksek miktarda üreten firmalar 20-25 sentin üzerinde yapamıyor ve bunu fiyatlara yansıtıyorlar.
hı.
Dolayısıyla bizim sektörümüzün özellikle üretim tarafını şu an önemli bir yani tehdit oluşturdu tabii bu Dubai'deki üretim ve yüksek ölçek ürettikleri için maliyetleri düşük. Bir şey daha sahip çıktılar. Bizim jargonumuzda böyle İtalyan ürün yani diye hep bir kullanılan bir yere girdiğiniz zaman işte modellerimiz İtalyan gibi bir şey vardır, bir kalıp vardır. Şimdi artık bakıyorum Dubai'de bugüne kadar 1 dolar fiyatla ürün satan firmalar 2,25-2,5 dolarlara biz Türk modelleri yapıyoruz diye bizim müşterilerimize gitmeye başladılar. Ve biz gittiğimiz zaman müşterilerimiz bize bu durumu her biri tek tek son bu sene özellikle örnekleriyle göstererek ve kalite de hakikaten özellikle döküm ürün gruplarında ya da 3D artık belki bir tık altında ama fiyat olarak çok daha altında olduğu için öne çıkmaya başladılar ve biz pazar payımızı maalesef hem fiyat farklarına ve döviz bazında maliyetlerimizin yükselmesi, bir de bu belki üçüncü demin söylediğim ölçek ekonomisini kaybettik. Kuyumcu kent içinde şu an katmanlar var maliyet açısından. Yani bir şeyi ne yaparsanız yapın 2-2,5 doların altında mal edemiyorsunuz. Bu bizim rakiplerimizin sattığı fiyatlar. Dolayısıyla bu da devreye girdi.
Fiyatla da yarışılamıyor yani.
Fiyatla da şu an yarışamıyoruz. O yüzden tabii ki sektör özellikle bu sene biraz bir yavaşlamaya girdi. Yani burada sohbetimizin de aslında şeyini baştan belki çerçevesini vermedik. Yani daha çok altın sektörünü ve Orta Doğu tarafını konuşuyoruz. Zaten dünyada altın tüketimini en fazla yapan bizim ürünlerimize hitap eden iki ana pazar var. Bir tanesi Amerika, bir tanesi de Orta Doğu, Kuzey Afrika, MENA denen bölge. Şimdi Dubai o manada yarın öbür gün evet toparlayacağı zaman genel olarak piyasalar, bir de altın fiyatları da bu sene çok yüksek seviyelere çıktı.
Hı hı.
Tarihi zirvelerde. Bu da tabii ki işlerimizi yavaşlattı. Özellikle Temmuz'dan Ekim, Kasım'a kadar. Ama şunu görüyorum. İşler gelecek sene içerisinde toparladığı zaman da biz aynı eski randımanı artık göremeyeceğimizi net olduğunu en azından fark ediyorum.
Müşteriler gidiyor çünkü.
Müşteriler artık, şimdi ben mesela geçen ay en son Dubai'deydim. Biz Aralık'tayız şu an, yani Kasım'ın sonunda gittim. 15 gün kadar önce. İş yok, iş yok diye söyleniyor. Hayır, oradaki üreticiler yani %80-90 kapasiteyle çalışıyorlar ve memnunlar yaptıkları işten. Dolayısıyla üreticilerimize yönelik ileriki yıllarda neler yapılabileceğiyle ilgili tekrar düşünülmesi gereken bir sürece girdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Ya pazara gidilebilir bir başlık olarak, orada üretim açılabilir ya da daha ucuz maliyetli işte yine Mısır olabilir, Dubai'nin dışında Ürdün olabilir, Suudi Arabistan olabilir. Buralarda üretim yeri açmak bir seçenek. Özellikle Ürdün özelinde Amerika ihracat açısından çok büyük fırsatlar da barındırıyor. Suudi Arabistan'da önümüzdeki 10-20 senelik projeksiyonda en büyüme fırsatı yani sunan ülke diyebilirim. Çünkü şu anki yönetim büyümeyi hatta Dubai ile rekabet edip orayı geçme heyecan ve hevesinde. Dolayısıyla Suudi Arabistan da bu şekilde. Üretimi yurt dışına kaydırmak bir seçenek.
Hı hı.
Bu yapılacak hamlelerden bir tanesi. Ya da İtalyanların uzun yıllardır yaşadığı sürece biz de gireceğiz. Yani ben mesela 99 yılında Dubai'deki ofisi açtığımız zaman ben aşağı yukarı bir ay kaldım İtalya'da. Herhalde bilmiyorum yani 50'den fazla firmayı gezmişizdir. Döküm ürün yoktu. Yani döküm aslında toplam üretimin Türkiye'deki en az %60'ı 70'idir.
Hı hı.
Belki daha yüksektir. Yaklaşık olarak söylüyorum. İtalya'da yoktu. Peki ne vardı? Katma değerli, design ya da markalaşmış, sektör markası olmuş en azından ürünler vardı.
Katma değer.
Hala da var. Yani bugün gittiğiniz zaman döküm ancak montür tarafında bulabiliyorsunuz İtalya'da. Kat yani şeyini alabileceği, işini alabileceği. Dolayısıyla firmalarımızın da yani üretici firmalarımızın da tekrar model geliştirme konusunda tekrar düşünmesi gereken seneler geliyor diye düşünüyorum. Başka yani buna adapte olabilen olamayan firmalar da var. Onlar ne yapacaklar? Bir kısmı eminim ki iç piyasaya zaten şimdiden beklemeyip yöneldiler. Ya da başka pazarlar bulacaklar. Orta Doğu dışında, Kuzey Afrika dışında. Ne bileyim işte belki politik gelişmelere yönelik Rusya pazarı belki ileride tekrar açılabilir. Asya'ya gidilebilir. Avrupa'ya odaklanılabilir. Amerika'ya tekrar yönelik. Gerçi Amerika çok ciddi şekilde rekabet ve fiyat pazarı, bakiye de vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla bazı dengelerin değişmesi de gerekiyor. Zaten değişim hep var. Yani şöyle sektöre 5 senelik dilimlerle geriye doğru giderseniz bir sene bir sene çok o değişimleri göremiyoruz. Ama 5 senelik dilimlerde çok önemli değişimler var. Hele 10 sene baktığınız zaman hiçbirimiz 10 sene önce yaptığımız işi o şekilde yapmıyoruz. 5 sene öncekinde bile yapmıyoruz. Müşterilerimizin çoğu farklı. Bence yeni bir sektör dönüşüm noktasında özellikle altın ve alıştığımız işte bu Orta Doğu coğrafyası pazarında katma değerli ürün, kendi tasarımımıza ağırlık vereceğiz. Bu şekilde bir Yeni bir yola çıkacağız. Markalaşma da bir seçenek. Yani tabii markalaşma deyince de ilk başta iç piyasada yani öncelik herkesin önüne geliyor. Daha yakın olduğu, yaptığınız harcamanın karşılığını alabileceğiniz bölge diyebileceğim. Dolayısıyla pek çok farklılıklar yaşayacağız. Umuyorum tabii şimdi ben belki yani sohbetimizin başından beri böyle hani kimine karamsar ya da gibi diye düşünülebilir ama Türk insanında şöyle bir refleks yapısı var. Sıkıntılar geldiği zaman ona göre çözüm getiriyor. Bu da belki iyi tarafı diyebilirim. Her sıkıntının karşısında bizim sektörümüz sadece kuyumculuk da değil aslında. Pek çok sektörde hep hızlı hareket ettik.
Hızlı toparlanır.
Hızlı toparlandık. Belki piyasalar da yardımcı olur. Bilemeyiz bugün, yarın belki Fas pazarında yeni bir şey açılır. Oraya yeni bir iş. Belki Afrika pazarı ki Afrika zaten önümüzdeki 20 senenin, 30 senenin bütün dünyanın gözünün önünde olduğu, gelişmeye açık en önemli pazarlardan bir tanesi. Dolayısıyla bizler hem pazarlama satış tarafında hem üretim tarafında farklı şeyleri denememiz gerekecek. Bunun için de kendimizi şimdi 2025'e de bir 13-15 gün kaldı. Yarın da bizim Suudi Arabistan'da fuarımız var sektörün. Yarın çarşamba başlıyor. Biz yarın yola çıkıyoruz. Yine elimizden geleni yapacağız ve Suudi Arabistan'daki tabii ki fuarda yine Dubai'den üreticiler çok var. Suudi Arabistan'dan üreticiler var. Yine bir bilgilerimizi güncelleyeceğimizi düşünüyorum. Ona göre de 2025'te tekrar İtalya fuarı, Vicenza fuarı var. Tekrar koşturmaya başlayacağız. Ama üretim tarafımızın hakikaten bugüne kadar alıştığımızın dışında bir şeyler yapması gerektiği bir sürece giriyoruz ürün bazında. İtalya'nın geçirdiği süreçleri yaşayacağız gibi gözüküyor. O yüzden hepimizin için hakkımızda hayırlısı olsun diyorum.
Evet efendim, şimdi tabii o önemli bir nokta. Dubai'nin de doğru yaptığı herhalde özellikle bu takı ticareti, altın ticaretine doğru yaptığı noktalar var herhalde. Biz bir yandan sektörümüz altında fiyat farkıyla boğuşurken onların doğru yaptığı şeyler neler bu konularda, onu da sormak istiyorum size.
Evet. Hı.
Tabii bir yandan üretime de girişmişler ama bir yandan da herhalde altının dünyadaki ticaret hub'ı olmaya çalışıyorlar galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
O yönde politikalar yürütüyorlar gibi geliyor bana.
Ben evet. Tabii Dubai Şeyhi Muhammed hakikaten bu noktada vizyoner, babasından itibaren Dubai'ye bir ortaya vizyon koydu. Orası 7 emirlik ama herhalde Ben 99 yılında Dubai'ye gittiğim zaman yani benim çevrem Arabistan'a, Suudi Arabistan'a gittiğimi düşünüyordu. Yani Dubai'nin haritada tam nerede olduğu, ne olduğu, o ülkelerden bir tanesi ya da o şehirlerden biri diye düşünülüyordu. Fakat bu o vizyonla beraber ülke tabii ki vergi olmaması ve bunun doğru yönetilmesi turizm manasında Dubai'yi çoğu kişi bilir, petrol manasında bir Abu Dhabi'nin çok çok daha düşük oranda ve rezerve sahip. O yüzden ticaretle, turizmle kendini öne çıkarmaya çalışan ve o vizyonu her geçen gün daha da ileri götüren bir şey oldu. Şehir oldu diyeyim ya da emirlik oldu. Çünkü hemen bitişik, yani buradan Bakırköy ne mesafe ise işte Şarja mesela yine Dubai gibi yan yanalar. Fakat Şarja'da başka bir iklim var, Dubai'de bambaşka bir iklim var. Ticareten de vizyon olarak da. Hep çılgın ve her şeyin eni olan, en yükseği, en iyisi, en farklısı olan şeyler denediler. Bunu bir de hukuk ve ticari altyapıyı Avrupa'dan, özellikle İngiliz, Amerikan firmalarla beraber danışmanlıklarla iyice desteklediler. Finans merkezi kurdular. 2005-2006'dan itibaren Dubai Finans Merkezi ve bunu yavaş yavaş büyüterek uluslararası firmaların oraya gelip ofis açması için de altyapı oluşturdular. Hukuk altyapısını kurdular. Teknik her tür altyapıyı. Bugün Dubai'de bir şirket açan yani emin olabilir ki ekonomik sallantılar olmayacak. Yani tabii bunun garantisi yok ama ben 25 senesine sadece şahidim. Dolar o gün de 3.67 35'ti. İşte bugün de 3.67, yani dirhem karşısında 3.67 40 50 civarı. Yani hemen hemen hiç değişmedi ekonomik parametreler. Dolayısıyla oraya gittiğiniz zaman bir stabilite görebiliyorsunuz, bir istikrar var. Bunlar ticaret için çok önemli. Dolayısıyla bütün Hindistan coğrafyası, bütün Güney Asya, Rusya, pek çok gelişen Asya'daki ülke, hatta Avrupa, Amerika'dan pek çok yatırımcı Dubai'de gelip şirket açmaya çalışıyor. Devlet kurallar koymuş, üretim yerlerini açmayla ilgili regülasyonlar getirmiş, denetimlerini yapıyor. Dolayısıyla tabii ki bize göre biraz daha çetrefilli, biraz daha zor gibi gözükebilir başlangıçta ama genel sistemin işleyişi açısından zaten bir sokağa da çıksanız, araba da kullansanız o düzene şeyi görüyorsunuz hemen, hissediyorsunuz her yerde. Dubai'de biz yani ofis olarak ben kendimde yaşadığım için de bir parça o tecrübe etmiş oldum. O düzene çabuk alışılıyor. Havasına da alışılıyor. Hani tereddütü <laughs> olanlar için söyleyeyim zaman içerisinde.
Ama şunu diyebilirim, yani en doğru yatırım yapılabilecek ülkelerden ticaret için başında geliyor. Bunun da meyvelerini yemeye başladılar. Çünkü sanayiyi de teşvik etmek için pek çok şey yapıldı, teşvik verildi. Şu an aynısını Suudi Arabistan'da da görüyorum. Yeter ki üreticiler gelsin ya da bir ülkede bir distribütörlük açacaksanız diyor ki üretiminizin de bir kısmını burada olmanız lazım diyorlar. O yüzden bu bir genel bir vizyon ve politika üretimin o bölgelerde olması. Biz de bu üretimdeki değişimin sonuçlarını şu an yaşıyoruz. Ama dediğim gibi yani zaten ben sektörde aşağı yukarı 15-20 firmadan bir tanesi, iki tanesi her zaman kendi modelini kendi yapan firmalar. Dolayısıyla bir parça da hani kendi kaderini kendi belirliyor diyebilirim bir manada. Çünkü model geliştirmeye açık firmalar hep bakıyorum en işsiz zamanda bile %80, 90, %100 şeyle çalışıyorlar. Kapasitelerini hala dolduruyorlar en işsizlik zamanında.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında bir çözüm var. Ama sektörümüzün de alışkanlıklarından bir tanesi işte kopyalayarak iş yapma. İyi bir şey yapıyorsunuz, hemen onu kopyalıyorlar. Yani tabii ki bir parça kolaya kaçma, emek hırsızlığı başlıkları içinde değerlendirilebilir, doğrudur. Ama dünyada da ticaretin maalesef şeyi bu. Bugün en büyük firmalar en büyük firmaları kopyalıyorlar. Yani bu ister cep telefonu deyin, ister hangi sektör diyerseniz deyin, otomotiv örnekler var. Bir şekilde bir ufak bir değişiklik yapıp kendilerine adapte ediyorlar. Bu da hayatın bir iş, yani iş hayatına giriyorsanız bu da onun bir parçası, kopyalanmak. Ama yarın öbür gün kopyalanan firma daha çok itibar sahibi oluyor. Yani o firmanın ürünleri, o firmanın serisi şeklinde. Dolayısıyla tabii ki hukuki şeyler, önlemler alınabilir. Patent gibi, faydalı ürün gibi. Ama bunu bir yere kadar.